Ya bir gün doğumu daha. Evet.
Günaydın. Herkese günaydın.
Günaydın. Hayırlı pazarlar. Hayırlı pazarlar Serdar'ım.
Günaydın.
Hadi rast gelsin bakalım. Güzel bir gün doğumu arkadaşlar. Bunu çekeyim dedim. Oltaları atıyoruz. Yeni geldik. Didim Mavişehir'deyiz.
Yeni geldik, geri geldik abi.
Evet. Herkese rast gelsin. Geliyor gelmekte olanlar.
Evet abi. Çaktırmadan uyuyanları uyandıralım.
Çaktırmadan arkadaşlar şöyle uyanları bir, ben ilk önce ben uyandırdım. Şimdi Doğan da bir uyanları uyandıralım dedi.
Porsiyonluk abi, idare eder.
Evet. Güzel mi?
Porsiyonluk olsun, bizim olsun.
Bizim olsun abi. Geliyorlar abi.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah uzaktan geliyor abi. Uzaktan geliyor evet abi. Rast gelsin bakalım, bereketli olsun.
Hadi bak.
İlk balıklar.
Hadi bak.
He? Evet Serdar. İlk balık geliyor.
Evet abi. Maşallah diyelim.
Doğan maşallah diyelim.
Devamı gelsin diyelim.
Evet, devamı gelsin arkadaşlar. Ben de şöyle inceden bir şey aldım. Yani şöyle göstereyim, kırk dört numara.
İnce ama değil mi abi o biraz?
Tabii kırk dört numara terliğe tam oturdu bu.
Ha, İnceyse tamam, onu ayrı bir yere koyalım.
O, bu da durdurarak geliyor abi. Durdurarak geliyor abi bunlar. Böyle kafaları çok seviyoruz biz abi.
Abi ne yapıyor böyle ya?
Evet abi. Mücadele çok güzel abi. <laughs> Daha ayna vermedi ama. Aha geldi, ayna verdi, ayna verdi, ayna verdi. Al al içeri, al içeri, al. <laughs> Ay maşallah, ey maşallah. Yavaş yavaş. <laughs> Hadi bakalım rast gelsin, bereketli olsun kardeşim. Bu kadar. Güneşin güzelliği arkadaşlar, yeni doğuyor.
Benim güzelliğim ne olacak şimdi peki abi?
Evet. Doğanın ayrı bir güzelliği var burada. Balık durdurarak geliyor çünkü. Bak bak maşallah.
Şimdi bizim taze balık ekibine bunu sunsak ayıp mı olur yoksa?
Yok ayıp olmaz ya, niye ayıp olsun ya.
Değil mi? Maşallah derler bence.
Gelin maşallah derler. Gelen arkadaşlar işleri gider ama olsun. Bak bak maşallah, bak kalkmıyor. Arkadaşlar kafalar çok güzel. Özlemişiz.
Bayağı oldu değil mi? Uzun zaman oldu.
Evet, uzun zaman oldu. Bu pazar böyle oldu arkadaşlar. Geldik böyle güzel güzel güneş de doğuyor. Çok güzel bir çupramız da geliyor buradan. Geldi geldi geldi. Ay maşallah, ay maşallah. Hadi bakalım rast gelsin, bereketli olsun kardeşim.
Rastgele.
Oy maşallah, bak olmuşlardan abi. Yemi de kurtarmışsın.
Of, çok özlemişim ya şu avı.
Vallahi. Değil mi?
Serdar.
Durdurarak geliyor nasıl?
Kardeşim bu lider.
Maşallah be. Ey maşallah be. Durduruyor, durduruyor. İyiyim böyle.
Allah kötü fren yapıyor bunlar.
Mücadele var değil mi?
Var abi.
Ey maşallah. Serdal kardeşim. Güneşi sırtına aldı.
Komşulardan topluyor mu?
Hı?
Komşulardan mı topluyor?
Olmuşlardan abi. Bu olmuş. Bu harbi olmuş.
Allah almış geliyor.
Bu öyle şey, öyle böyle değil yani. Güzel güzel. İşte bunları özledik biz ya.
Gelsin böyle gelsin.
E geldi mi az gelsin ama böyle gelsin. Arkadaşlar Livar'da şöyle yatıyor aslanlar. Bir aslan da buradan geliyor. Bak bak bak, mücadelenin güzelliğine bak. Oh maşallah, geldi geldik. Ayna nereden verdi bak. Oh of of of, nereden verdi ayna?
Ulan dur. Oh.
Sakin tamam.
Nereden verdi ayna? Oh maşallah be. <laughs> Hadi bakalım rast gelsin, bereketli olsun kardeşim. Uy, güzel, çok güzel vallahi. Hadi bakalım. Hocamız güzel okumuş dedi Serdal. Abi bazı teknenin bazı bölgelerinde balık tutulamıyordu. Bunu test ettirdik.
Hoca burada mı duruyordu Doğan?
<laughs> Tescilimizi yaptık abi biz.
Mümkünse burasını yıkama Doğan.
Of of of, nereden ayna verdi bak, nereden ayna geliyor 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 geliyor. Hoppa, güzel güzel. Porsiyon abi. Hiç.
O dört defa kıvamında.
Evet evet, porsiyon bunlar abi. Serdar'ım rast gelsin, bereketli olsun kardeşim. Arkadaşlar pazar sabahı günde doğdu böyle. Güzel güneş vuruyor. Herkese rastgele. Evet.
E gelmeyeceğim diyor bu.
Gelmeyeceğim diyor değil mi? Mücadele var Doğan. Karşılık veriyor Doğan'a. Doğan senin için taktım bu yemi dedi.
Abi bu niye böyle oldu?
Abi o ne maşallah maşallah. Sübhanallah, bu ne ya? Evet abi geliyor abi. Geliyor gelmekte olanlar abi. Aynamız var mı abi? Daha vermemiş abi.
Abi daha çekemedim ki hiç.
Daha doğru düzgün gelmedi evet. Doğan kardeşim güneşe karşı maşallah.
Maşallah maşallah maşallah, hadi bakalım.
Serdal'ınki güzeldi. Biraz böyle e, akış var arkadaşlar teknenin altına doğru. Evet geldi, ayna verdi şu anda. Ayna verdi. Döne döne geliyor abi. Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Al bakalım olmuşlardan, olmuşlardan abi. <laughs> Rast gelsin kardeşim be valla. Değil mi? İşte onu ya özlemişiz şunu ya, değil mi? Haydi bakalım bereketli olsun.
Evet Doğancığım.
Abi olmuşlarından topluyorum işte.
Olmuşlardan değil mi abi?
Aha.
E inşallah maşallah diyelim.
Bunlar dalında olmuşlar bugün.
Dalından abi bunlar. Aksiyon var, karşılık veriyor abi. Bak mücadele var abi.
Hasat başladı.
Evet.
Harika.
Güzel güzel, harika. Rast gelsin, bereketli olsun. Serdar sen ne iş yapıyorsun orada?
Abi ben
Bu kameralık dedik abi. Mücadele.
tam jeneriklik bu abi.
Tam bu jeneriklik abi. Evet arkadaşlar. Çupra avına gelemeyen arkadaşlarımıza gelsin bu.
Doğan Kaptan bizi güzel yere getirdi.
Doğan Kaptan bizi balığın üstüne getirdi abi. Direkt. Atıyoruz çek. Of maşallah maşallah. Serdar'ım bak olmuşlardan abi. Bunlar olmuşlar abi. Bunlar pump porsiyon böyle. Bak kırt yapıyor. Kırt. <laughs>
Sesi duydunuz.
Evet kırt yapıyor yani. Gelin diyor. Gelin bize diyor. Rast gelsin kardeşim, bereket olsun.
Eyvallah abi.
Hocamız güzel okumuş dedi Serdal. Abi bazı teknenin bazı bölgelerinde balık tutulamıyordu. Bunu test ettirdik.
Hoca burada mı duruyordu Doğan? <laughs>
<laughs> Tescilimizi yaptık abi biz.
Mümkünse burası yıkama Doğan.
Of of of, nereden ayna verdi bak, nereden ayna geliyor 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 geliyor. Hoppa, güzel güzel. Porsiyon abi. Hiç.
Hordöv tabağı kıvamında.
Evet evet, porsiyon bunlar abi. Serdar'ım rast gelsin, bereketli olsun kardeşim. Arkadaşlar pazar sabahı günde doğdu böyle. Güzel güneş vuruyor. Herkese rastgele. Yemi Doğan taktı.
<laughs> Balığı ben çekti.
Balığı Serdal çekiyor. Kamera bende.
Karabacak.
Oo güzel mücadele güzel. Durduruyor durduruyor geliyor. Dövüşüyor bu. Doğan çok dövüşüyor bu. Oltayı suya sokuyor.
E ben taktım abi yemi. Söylüyorum ben ona.
Ey maşallah be.
Gelmeyeceğim diyor.
Vallahi güzel.
Kardeşim onu benim buzluğa doğru koydurabilirsen sevinirim yani öyle.
Arkadaşlar ayna vermedi ama mücadele çok güzel. Geldi ayna. O ayna da geldi. Ayna da geldi. Geldi geldi geldi. Al içeri al içeri al içeri. Al içeri. Maşallah olmuşlardan abi. Orijinal.
Evet. Bacaklara devam.
Bacaklara devam abi. Yengeç bacağı takıyoruz arkadaşlar. Bacak dediğimiz o yani. Yanlış anlaşılmasın. Rastgele bakalım. Serdal gene bacak taktım dedi. Ne bacakmışsın sen dedi. Kafa mücadele bu sefer gene güzel. Oo bakın arkadaşlar şu güzelliğe bak. Of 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 nasıl durduruyor. Makineyi durduruyor. Kamış suya girdi. Ben de bu arada olta atıyorum.
Oo, güzelmiş Erdal.
Bu güzel güzel.
Oo.
Baksana mücadele. Eh maşallah.
Geldi. Geldi, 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 geldi. Porsiyon geldi. Tam porsiyon abi işte bunlar. Tam porsiyon abi. Rast gelsin, bereketli olsun kardeşim. Yıkadık bizi. <laughs> Kamerayı da yıkadık.
Hadi be.
Olsun, bir şey olmaz. Şurada Doğan alıverdi hemen. Gitmesin yabancıya dedi.
Abi bir ıslık çaldım. Hemen köşe başından döndü bana geldi.
Değil mi? Yabancıya gitmesin dedi.
Evet. Peynirli poğaçalar faydalı geldi.
Evet. İnce bir kahvaltı yapalım dedik. Kayıntı. Geliyor gelmekte olan mücadele var, güzel. Ohohohoho. Serdar senin kaçırdığın bak bu. Yazıyor üstünde.
Allah.
Kanlı kanlı, canlı canlı.
Hadi bakalım.
Hadi rast gelsin, bereketli olsun kardeşim. Evet. Doğan'a dedi ki ben gelmeyeceğim dedi ama Doğan bir şekilde alacağım ben seni.
Ben çekerim, o gelmeyeceğim diyor. Bakalım hangimiz?
Bakalım hanginiz galip gelecek?
Aynen.
Abi güzel kafalar var. Çok şahane balık. Güzel. Sıkmadan ara ara irileri geliyor.
Serdar kardeşim ne yapıyor orada sorar mısın? Ne, ne, ne iş yaparsın sen?
Oh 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 oh. Al bakalım şunu, al içeri. Mücadele var abi. Karşıdan geliyor. Serdar Bey siz ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz. İyi hadi bakalım, rast gelsin.
Beklemeye devam.
Beklemeye devam arkadaşlar. Evet.
Aa, porsiyonluk.
Porsiyonluk mu? Mücadele biraz ağır, evet. Çok öyle iyi bir mücadele yok. Ama gene güzel porsiyon var var. Gene var. Gene direniyor. Serdar o kadar değil bak. Ara ara gene dire-, direniş yapıyor yani. Yandan geliyor. Geldi abi. Geldi abi. O güzel güzel gene porsiyon ya bu sende. Bunu beğenmiyor bak bak. Doğancığım bunu beğenmiyor ya bu adam.
Gelmiyor mu?
Beğenmiyor tabii ya.
Gelmiyorsa
Hadi canlı yayında.
kaçtı.
Kaçtı mı? Tüh. Evet arkadaşlar. Didim'den güzel manzaralar. Haydi bakalım. Rastgele. Bu kameralık dedik abi. Mücadele.
Tam jeneriklik bu abi.
Tam bu jeneriklik abi. Evet arkadaşlar. Çupra avına gelemeyen arkadaşlarımıza gelsin bu.
Doğan Kaptan bizi güzel yere getirdi.
Doğan Kaptan bizi balığın üstüne getirdi abi. Direkt. Atıyoruz çek. Of maşallah maşallah. Serdar'ım bak olmuşlardan abi. Bunlar olmuşlar abi. Bunlar pump porsiyon böyle. Bak kırt yapıyor. Kırt. <laughs> Evet kırt yapıyor yani.
Sesi duydunuz.
Gelin diyor. Gelin bize diyor. Rast gelsin kardeşim, bereket olsun.
Eyvallah abi.
Buna kamera açılır dedi Serdar.
Abi.
Baksana bak bak. Kamış sudan çıkmıyor ha Doğan.
Doğan kaptan yok abi.
Bak.
Ya.
Kamış hiç sudan çıkamıyor yukarıya.
Abi yönümü o tarafa dönmeye durayım ya işte.
Yani.
Yem tak, el ver.
Bu oldu. Hocaya getir.
Hocayı getir, acıyı götür. Ne bu ya?
Hocaya gideyim, elinden öpeceğim.
Tamam götüreyim seni.
Ah maşallah, hey maşallah be, nasıl geliyor be.
Maşallah kardeşim.
Vallahi sudan çıkmıyor bak. Mücadele güzel. Evet. Aynamız gelmek üzere. Haydi bakalım. Oo, cırıltılar da.
Nereden girdin sen ya?
Oh, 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 baksana kafa atıyor bak, geldi geldi geldi, verdi ayna, geldi geldi. Geldi, al içeri, al içeri, al içeri, al içeri, al al, bak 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 maşallah bak, en iyisini aldı vallahi.
Ne yapıyorsun ya öyle?
Ey babana rahmet be. Erdal'ım yakışıklı.
Ya başkan.
Bak başkan güzel bu. Çok güzel vallahi. Rast gelsin kardeşim, bereketli olsun vallahi.
Hep siz mi alacaksınız dedi Ayhan abi.
Biraz da ben alayım dedim. Aldık güzel.
Çok güzel kafa atıştı.
Abi mücadele güzel.
Harika. Mücadele harika.
Harika var ya.
Serdar burada otobüs bekliyor.
Evet. Eşek diye bekliyor. Oo. Bunda sanki iki tane varmış gibi diyor.
Olabilir abi. Her an her şey olabilir.
Yani mücadele bir farklı olmaya başladı baksana. Delirdi bir anda. İki tane.
Harika abi. Olsun.
Büyüklerde.
Harika, çok güzel.
Hadi bakalım, herkese rast gelsin.
Rast gelsin.
Evet, yeni yer yeni şans dedi. Serdal gelmeyeceğim diyor diyor. Nasıl gelmeyeceğim diyor diyor. Bakayım diyor. Oo, güzel kafalar. Kafalar güzel abi. Kamışlıdan çıkmıyor. Hop. Güzel güzel. Kalama da atıyor abi. Kalama sesleri eşliğinde. Yeni yerde ilk balığımız geliyor. Oo, hala basıyor. Ha, beni de aldı geldi. Geldi beni de aldı geliyor. Geldi geldi bana dolandı. Olsun. Al içeri al içeri al içeri, tam porsiyonluk bunlar. Rast gelsin kardeşim maşallah. Arkadaşlar balıklar olmuşlardan aldı bir tane.
Kim olmuş? Aman çatlasın helal.
Evet Serdal. Doğan sessiz sessiz alıyorum dedi ama sen ses verdin. Evet doğru. Daha doğrusu balık verdiriyor yani sesi.
Serdal ee, yıllar sonra şansımı ben de varım dedi.
Yıllar yıllar sonra.
Evet, güzel güzel. Kamış sudan çıkmıyor ya Doğan.
He?
Kamış sudan çıkmıyor hiç ya.
Ama Yusuf abi şu an burada olsaydı.
Gelmeyeceğim ben de. He? Of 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 of.
Yusuf abi diyorum, Yusuf abi burada olsaydı. Yürü be Serdal'ım derdi.
Vallahi maşallah maşallah. Bak bak olmuşlardan bak.
Tebrikler Samsun Spor.
Hoppa.
Aman aman dikkat et aman.
<laughs> Hadi bakalım rast gelsin, bereketli olsun kardeşim.
Aman dikkat et.
Güzel. İşte. Güzel bir manzara. Dediğimden bu kadar.
Hmm. Çünkü çok mücadele edemiyor.
Evet, olabilir. Bir şey var ama. Gene mücadele var ya. Bak kafa atıyor gene aş.
Abi onun, onun sanki altı çıkmış ya.
Olabilir.
Altı çıkmamış onun.
Nasıl takılacak bu?
Yayı dışarıya dönmüş.
Dur bakalım şunu alalım. Bakarız.
Yandan bu abi muhtemelen.
He, muhtemelen mi?
Aha.
Aslında iptal ederiz ya. Ahtapot gibi geliyor değil mi?
Hmm.
Ya da isparozu mu acaba kanadından yakaladım?
Ama şey
Halat değil değil mi? Geldi ya. Değil mi? Gelmiş olması lazım.
bura derin ya biraz abi.
Doğru, burası.
Fena değilmiş ya Ayhan abi.
Evet. Oo, iyi, gene yandan taktırmışsın.
İyiymiş.
Doğru söylüyorsun ama gene güzel ya, porsiyonlu. Hadi yeni yer yeni balık. Rast gelsin. Bol şanslar.
Eyvallah abi.
Yavuzcuğum bu sefer
Abi o kötü günleri atlattık.
atlattık diyorsun. Tamam.
Doğan'a sürtüne sürtüne yakalıyoruz burada.
<laughs>
Doğan tutamıyor yalnız bugün.
Doğan el verdi. Kendinde bir şey yok şimdilik. Olur olur nasip.
Güzel de.
Geliyor arkadaşlar. Güzel kalamada ses yapıyor. Gün de ağardı iyice. Güneşimiz şahane. Balıklar da biraz iyileşti mi daha güzel olacak. Keyfimiz.
Evet, gelme yaptı.
Geldi geldi ayna. Oh, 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 güzel. Güzel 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 güzel. Haydi bakalım rast gelsin, bereketli olsun kardeşim. Şahane işte ya böyle. Yormadan. Bir de ikili dene bakalım, ikili olacak mı?
İkili ikili. Bu ne ya?
Maşallah be.
Ya maşallah. Seçiyor, seçiyor.
Maşallah sana be abi.
Akıntı bu tarafa doğru
Tebrikler.
Ey
sanki ha.
Harika.
vallahi.
Bravo abi.
Şahane. Haydi bakalım.
Oo, bereketli olsun.
Hadi bakalım.
Geliyor geliyor canlı yayında bir daha geliyor.
Canlı yayında bir tane daha aldı.
Allah Allah, biz ne yapıyoruz burada ya?
Ey babana rahmet be.
Az kapat kalamayı. Çok açık kalaması.
Of of, olmuşlar da bu.
Evet, bu da olmuş.
Of of, bayağı olmuşlar da. Hop. Ee.
Hadi aslanım.
Şey yap, kuyruğunu kes.
Dur dur, şimdi ka- kamerayla çekim yapayım. Oo, bu da güzel, bu da güzel. Abi arayalım belki gelsin. Kelle geliyor, kelle. Geldi ayna, ta nereden verdi be? Ta nereden verdi be?
Kelle kelle.
Evet abi geliyor, geliyor.
Tırnak mı atıyorsunuz ya?
Evet.
Evet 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 ufak.
Kesme, tırnak, karışık.
Kes, biz tırnak atıyoruz abi, baksana şuna, baksana.
Geliyor mu? Oo, güzel.
Oo. <laughs> Güzel güzel. Porsiyonlar büyüyor Yağız.
Porsiyonluk güzel güzel.
Haydi bakalım, rast gelsin, bereketli olsun.
Aldım.
Canlı yayında Doğan kardeşim de aldı.
Alamadım.
Yok. Olsun. Hadi bakalım, rast gelsin, bereketli olsun.
Avlu dediği kaçtı.
Var mı? Yağız şey Serdar balığa getirdi arkadaşlar.
Evet.
Doğan kaptan bizi balığın içine getirdi. Bakın arkadaşlar, ben de böyle bir şey tuttum. Şimdi buradan bir tane de Doğan aldı. Serdal'da hareket yok daha. O genelde öğlenleyin açılıyor. Gelirken uyuyordu çünkü o. Evet, evet, evet.
Canlı yayında.
Kalamalar yanıyor. Evet.
Vurmuyor, havalandırdıktan sonra geliyor.
Geldi, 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 geldi.
Biri bekle, hemen havalandır. İndir,
Hoppa, güzel, güzel,
Çok
hemen vurmaya bak.
güzel, şahane.
güzel abi. Tam porsiyonluk işte ya.
Porsiyon ya, yemek.
Çiçek gibi.
Hadi bakalım, rast gelsin, bereketli olsun. Aynı anda Yağız'dan. Aynı anda Yağız'da da var. Hadi bakalım. Yağız alıştı. Değil mi?
Evet abi. El alıştı.
Yani şey, kordonda atacak gibi değil mi?
Yemleri özel seçince tek
Evet.
Hepsini yiyor abi.
tek
<laughs> Tek tek.
bilenince
Bilenince. <laughs> Bir de yayınlara suni teneffüs yaptık. Geldi valla. Hoppa, olsun. Güzel güzel porsiyon ya. Hadi bakalım, rast gelsin, bereketli olsun kardeşim.
Allah razı olsun.
Hadi. He, kalamayı yakıyorsun ama hiç sinyal de vermeden alayım diyorsun. Yağız gördün mü bak, adam geldi alayım dedi, oradaki balığı aldı. Hiç affetmez yani.
Evet, balıklar güzel arkadaşlar. Hiç şeysiz, kılçıksız.
Haydi oğlum.
Aha, geliyor tekne ama inşallah.
Tura mı geliyor?
Gel gel gel.
Az, az geri kaçalım o zaman.
Gerisi rast gelsin abi.
Al bakalım abi, al bakalım olmuşlardan al bakalım abi. Ey yavrum. <laughs> Rast gelsin, bereket olsun. Güzel güzel. Boylar gayet güzel. Ne diyor Mesut abi? Hiçbir yerden diyor fark etmez diyor. Aşağıda varsa alırım diyor.
Aynen öyle. Koklasın yeter.
<laughs>
Tokansın.
Dokansın yeter diyorsun. Allah'ın hakkı üçtür demişler. Geliyor geliyor, güzel. Güzel, buradan da Allah inşallah benimkini almamışsındır Doğan.
Küçük ama bunlar da ya. Ya çektiğim olarak ufak yani.
Yapma be. Biraz açıldık ya. Ondan da olabilir Doğan.
Evet, şuraya eski yerimize geçeriz şimdi.
Benimki.
Abi ben diyorum ya işte benim yani şu iğneleri değiştirsem mi acaba ya?
Mesut abi burada irileri alıyor.
Biz olmuş olmuş alıyoruz oğlum.
Biz olmuşlardan bak. Hoppa. Tam porsiyon. Tam porsiyon.
Izgaralık.
Hızlı.
Yok mu?
Hadi bakalım rast gelsin, bereketli olsun. Aha o da düştü.
Helal olsun. Gerisi gelecek.
Arkadaşlar balıklar güzel boylar. Tam porsiyon hiç.
Lan derya deniz bize balık gelmiyor ya.
Herkes ikişer ikişer, üçer üçer alırken.
Neydi o Cem Yılmaz'la neydi ya?
Allah.
Akıntı gitti yalnız ha.
Allah. Allah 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 Allah. Geldi. Geldi abi. Geldi abi. Geldi abi. Doğan.
Yürü be Serdar.
Evet abi, bunda da var galiba. Bir böyle önce bir toparlama yapalım. Evet, basıyor abi. Bu da basıyor abi. Kameraman, kameraman yanılık yapar mısın iki dakikalık?
Ama Doğan abi
Ben mi?
Evet abi. Hoppa, Yağız'a verdik.
Yağız'a mı?
Evet arkadaşlar, canlı yayında aldık. Bu güzel kafa atıyor. Değişmesi güzel.
Karşılık mı veriyor abi?
Karşılık veriyor abi.
karşılık verirse o güzeldir o zaman.
Oo, bak, bak abi bak, karşı,
Bakayım bakayım bakayım.
Ben de bakayım buna tekne yamulsun bari eksik.
karşılık veriyor.
Buradan e,
Yok be.
Yok abi senin kamışın küçük.
değerli balık avı muhabbeti arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Abi işte balık nasıl tutulur? Doğan Kaptan'a gelip öğreneceksiniz abi.
Hayır abi, ye- yem, yemleri Yağız'a seçtireceksin.
Evet. Yağız'a seçecek. Yemler Yağız'dan olacak. Doğan Kaptan yeri biliyor.
dört yüz tane olmazsa kabul yok.
Evet. Ne ki?
Bak bu avda Serdal'la ben olmasaydım balık tutamazdınız abi.
Evet.
O kadar.
Konuşuyoruz arkandayım konuş.
<laughs> O kadar büyük söylüyorum.
Yanındayım hatta.
Tabii.
Abi nereden geliyor? Bizden de mi geliyor? Ha parladı parladı parladı.
Geliyor.
Gelip dur gelip dur haydi. Çek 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 çek.
Geldi geldi. Hoppa. Ee, iyice bir porsiyon daha. Hadi bakalım. Rast gelsin, bereketli
Rast gelsin.
Hadi bakalım.
olsun herkese. Sağ olsun işte. Hoppa. Kırmaz.
Bir kere ama feryadı.
<laughs> Olsun olsun.
Abi kayıtlıymış.
Abi o şeyin film isim yani. Film isimleri şeye girmiyor. Telife girmiyor.
Serdar çekerken ben de canlı yayında alayım bari bir tane abi.
Oh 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 oh. Baksana kamışı bir de suya sokuyor. Bak bak bak.
Güzel o ya.
Nasıl yapıyor?
Üsteyi,
Sert yapıyor değil mi? Karşılık veriyor yani.
Haşim. Üsteyi gancadaysa öyle yapıyor bazen. Güzel oluyor.
Oh oh oh, iyice mücadeleye başladı. Geldi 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 geldi. Al yukarı, al yukarı. Hadi bakayım canlı yayında bir de Doğan'ın alamadı.
Alamadım.
Neyse. Rast gelsin kardeşim, bereketli olsun sana da.
Eyvallah.
Hadi açılışları yaptın artık arka arkaya. Şöyle güzel bir doğa, manzara. Burada da yürü be Doğan be. Canlı yayında
Çiftler çiftler.
çiftler çiftler geliyorlar. Çiftler çiftler geliyorlar.
Süper süper Miyagi ya.
Ben şimdi dengeli şey yapayım. Geri gideyim biraz.
Geri git. Dengeyi koru.
Dengeyi koruyayım. Hıt.
Bu arkadaş on metre hiç kafa atmıyor. on metreden sonra değişik bir şey oluyor balık ya.
Çok arkaya akıyor abi. Tasma atmak bile sündürüyor gidiyor ya.
Aynen sündürüyor dediğin gibi. Böyle öne doğru atacaksın. O sarı duvarın olduğu yer yok mu? Ben ta oraya atıyorum, oradan geliyor buraya.
Hoppa, bu güzel olmuşlardan. Orijin. Rast gelsin bakalım. Şimdi gelelim Doğan'a. Oo, o da mücadele var. Hoppa, karşıdan geldiği için biraz da ondan şey yapıyor.
Evet abi.
Rast gelsin Doğan'ım. Hadi bakalım.
Yani dudak ucunda abi.
Evet, tam dudak ucunda vallahi. <laughs> Tam böyle dudağın ucunda.
Ha.